Oğlum hadi beni evime götür artık. Ben evimde kalayım.
Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya.
Yok ben rahat edemedim burada. Kendi evime gideyim.
E yemek masasının üstüne oturuyorsun, ondan rahat edemiyordur. İn koltuğa.
Olsun, herkesin kendi evi. Hadi götür sen beni. Hadi hay.
Gene inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle, gelip alayım, tamam mı?
Tamam yavrum.
Hadi Görüşürüz.
tamam.
Herkesin kendi evi canım. 1, 2, 3. Heh, oh, şuradan da.
Oo ne bu, erken dönmüşsün, 2-3 hafta gelmezsin diyorduk.
Yok yavrum, kalmam kimsenin evinde. Ben burada kendi evimde rahatım.
Ne vereyim, her zamankinden mi?
Aa, daha sert bir şeyler versen. Benim salak gelin canımı sıktı evden çıkarken de.
Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha. Ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bize ses çıksın ses.
Aa lan kimle gelmişler? Aferin aferin.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim dedim.
Yap oğluma sucuk yap yap.
İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisini.
Niye almıyor bu tablet? Almayın işte.
Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim hadi gel.
Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor?
Kumar veriyor zaten. Kumar mı?
Oğlum hadi.
Bir de ben 2-3 gün burada kalayım mı? Bunun bakışı bakış değil bir gidecek beni.
Nasıl gidiyor bunu benim? Sikerim beni ha.
Çalan lan!
Cümleten mekanımız cennet olsun.
Sağ olasın. Senin nasıl oldu?
Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen
de online oyun oynuyordum. Level mevel derken 86 saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca
bok yoluna gittin yani. Hanımefendi siz?
Instagram'a günde 50 tane nargile dumanlı video atmam lazım, tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de 6 ay sonra buradayım.
Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi?
Yok benim 10 yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içiver dedi. Ben de video çekeyim dedi. Sonra buradayım.
Ne içirdi teyze?
Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış.
Teyze nasıl torun o?
Öyle deme, 10 milyon izlenmiş.
Ha siktir, iyi izlenmiş. Küfredenler cehenneme. Benim yer belli oldu, görüşürüz.
Kaç kez dedim sana karıştırma şu dolapta. Çık şuradan. Çık. Çık, senlik bir şey yok orada. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık.
Acaba neler var o dolapta?
Hiç alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz'de Bonibon saat.
Şimdi de uzak akrabanın güzel kızı Yaramaz Gizem geliyor. Kola isteyen var mı beyler? O halde alın bakalım.
Buraya sarı, sarıdan sarı kola. Bu ne lan? Son kullanma tarihi 2003. Allah be.
Oo, kuzum benim. Hadi söyle bakayım. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Evet, psikolojik travma bölümünden ilk sorumuz geldi. Ya anne şöyle saçma sorular sorma şu çocuğa.
Karışma sen, çocukken bize de soruyorlardı. Hadi söyle kuzum, hangisi?
Benim oğlum annesini de babasını da eşit sever babaannesi. Değil mi oğlum?
Aha, annemi de babamı da eşit seviyorum. Yok, bir tanesini seç. Annem mi babam mı? Ama eşit seviyorum ben.
Ya tamam işte eşit seviyor, sıkıştırma şu çocuğu ya.
Sıkıştırmıyorum ya, ne sıkıştıracağım? Kuzum ben sana yardımcı olayım. Şimdi 5'ten geriye sayacağım.
Oo anne bir dakika, ne yapıyorsun ya? Şşş.
Annenin mi sefil beynini dağıtayım yoksa babanın mı? 5.
Korkma oğlum, söyle birimizi gitsin, önemli değil.
3. 2.
Tamam, babamı daha çok seviyorum.
He işte bu kadar ya, tamam işte.
Eşit sever.
Bu eşit değilmiş ya, babasını daha çok seviyormuş. Eşit sever. Babası dedi ama. Eşit. Gelin bak delirtme beni, babasını daha çok seviyormuş. Bu çocuk annesiz mi büyüsün kızım, ne istiyorsun sen?
Üzme dedenleri usludur, bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam. Tamam ya sen işine bak, biz oynarız onu yap hadi bakalım.
Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim, bu kablolar deyince yanıyor.
8 yaşında biliyorsun, çok fazla üstüne.
Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta
İyi gitti baba, hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun vallahi, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada?
Ava gitti, gelir şimdi.
Av mı?
Ha geldi geldi. Ha, hoş geldin.
Babaanne!
Hoş geldin.
Al, tavşan vurdum. Akşama aş edersin. Hoş geldin beyim.
Ya baba ne yaptın? Ben dedim çok üstüne git bir şey yapma.
Dedeus, sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim, destur ver, alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya.
Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani.
Sus! Enteryalist köpek.
Hay maşallah torunuma.
Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum, harf inkılabı.
Bir gecede cahil bırakıldı.
Kılık kıyafet kanunu.
Batının oyunu.
Oh ye torunum.
Ya baba çocuğu test olarak verdik, Bamsı Bey olarak geri aldık. 800 yıl geriye gittik. Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı?
Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli.
Heh, aferin oğlum benim. Hadi durdurdum ya, sen geleceksin de hadi başlayalım.
Geldim geldim, hadi başla başla.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok
Ne oldu be bu?
Reklam 50 lira ver de reklamı atlasın. Gelin kime şıllık demiş öğrenek hadi çabuk.
Al hadi 50 lira al anlat ey. Annen dedi babaannemi kastederek. Sonra babam düzgün konuş annem öyle diyemezsin dedi. Ne konuşacağım be dedi. Hakan abim bile diyor dedi senin annen.
Ne demiş Hakan, ben anlamadım.
Yok, oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum. Anne bak, babam öldüğünden beri evden çıkmıyorsun. Gel bizde kal bir ay. Sonra ablama git, onda kal.
İyi madem, hadi hazırlanayım da götür, bir ay kalayım sizde.
Ablama git.
Tamam, sonra senden sonra ablana.
Köye dayımın yanına git.
Ta sen şey...
Hüceyze'ye git.
Ta anladım ya.
Müzik aç.
Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden 2. Ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti.
Evet.
Kuzeyden 4. Ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor? Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar 4. orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he. Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he? Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşın, kafa gitti gene. Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Allah var ya, markette bir sıra var.
Baba bana cips aldın mı? Aldım oğlum, aldım. Anne senin tatlandırıcıyı da buldum.
Hay yaşa oğlum, biz çıkıp alamıyoruz.
Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba, poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkmaya başladık, daha eve gelmedi çocuk.
Geldim baba, geldim.
Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabii denenen ilaçların bazıları dayanıklıdır.
Tuvalet gene tıkalı, nasıl sıçıyorsunuz birader vallahi. Kadını vicdansız sürdük. Şşş, ver lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey yapsam.
Lan 2 gün karantina yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel İnek Şaban izleyek ye.
Kapalı.
Buzdolabından bir muz alacaktım ama.
Gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını?
Komutanım uzun dönemler yapıyor. Sen de biliyorsun, her hafta sonu aynı şey ya.
Tamam kardeşim sen ağlama, hadi yüzünü yıka git arkadaşların yanına.
Çıkmıyor ki. Ne yapacağım ben böyle?
Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha.
Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak. Asteğmen geziyor. Şarjınızı kilitleyecek.
Efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Madem öyle o zaman hayırlısı olsun.
Hayırlısı diyelim, hayırlısı.
Ben tam anlamadım şimdi baba, verdiler mi vermediler mi?
Kısmetse değil mi efendim? Kısmet bu işler tabii.
Bu bir cevap değil ki, çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da.
Nasip de varsa.
Bu kadar. Bu bir cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdi mi babam vermedi mi? Anlamadım.
Yani vermişse vermiştir, vermemişse vermemiştir.
Kısmetin önüne geçilmez.
Yani bakılır.
Nasip de kısmet olur.
verilir, Alınır.
Kısmet olur, nasip de olmaz.
Önce sağlık tabii hepimiz için, sonrasında.
Bugün olmaz başka zaman olur. Bu olmaz başkası olur.
Olursa olur, olmazsa canın sağ olsun.
Hakan abi sen söyle bari, verdiler mi vermediler mi? Dedim gülüm, varsa verir, yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin adamın kızı.